Oha, takımıma immortal geldi. Takımıma immortal geldi. İki tane diamond, iki J de büyük ihtimalle immortal'dır. Selam arkadaşlar, ben Arcasios. Bugün Valorant rekabetçi maçta Sage oynuyorum. Split haritasındayız. Herkes seçti, bana da Sage kaldı. Ben de takıma ayak uydurdum ve Sage aldım. Şurayı işaretleyeceğim. Tak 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 tak. Heal almam lazım.
Altı.
Ah be, bir tane daha evin altı varmış.
Aa, aa.
Yine bura.
Nema bıkmadınız mı be kardeşim? Sanki jet evine... Ay ne kadar kötüyüm. Şansa bala vurdum var ya.
Bekle bekle.
Gözlerinizden özür diliyorum. Öl lan. Kamerası var. Helal, helal beyler.
Heaven altı, Heaven altı low.
Evin altı mı? Evin altına nasıl geçti?
Heaven altı.
yüz on vurdum. Heaven altı.
Revive var.
Sage ultin var.
A'da mı kaldırdı?
Evet evet.
Hmm.
Okey.
üç A. C T herhalde. C T.
City'de, City'de.
Dirsek. C T.
yirmi site.
Bravo be oğlum.
Oy. Oy, ay ay oy oy oy. Evet. Al lan böyle. Helal lan. Oy. Oğlum ses yapma lan. Almışsın eline dönerci kılıcını. Sen ne yapıyorsun? Arka bekliyor bir kişi. Rampa bekliyor sanırım.
Oynasana.
Oğlum ne yapıyorsun lan, buradayım ben.
Sağda sağda sağda. Seç kaldırsana beni, Heaven'dayım. Helal, Heaven'dayım.
Kalk kardeşim.
Bekle beni.
Kalk yerine yat.
Dirsek.
E oğlum ne yapıyorsun? Aklımız gitti be reis. Reis gel heal basayım. Dur lan, ölürsün falan.
Al kardeşim benim. Ona o ne uçuştur be mübarek, Lego musun?
<laughs> Oğlum ben Lego'dan iyiyim lan. Lego kim o?
Şimdi adam midden çıkacak böyle zınk edecek zınk. Bu şekilde değil tabii ki. Eset gitmesi gerekiyordu. Çık lan. Çık. Mol attı mol attı. Gelemiyoruz gelemiyoruz.
Yandık.
Mol atarsan gelemeyiz be kardeşim be. Ne yapıyorsun be? Aklımız gitti be. Lan nereye gidiyorsun? Gel lan. Lan oğlum ben buradayım.
Lan çıkmış adam yanımda.
Evindeyse vur kardeşim yani. Şunu yapamıyor musun? Ondan ben yapayım yani illa. Oy. O neymiş lan? Ana bu ne? Bu neymiş lan? Yer çekimsel uranyum nöro ateşleyici ebesin ama o şeyi.
Versene be ya.
Oy ne yapıyorsun be? Aklımız gitti be.
Yük kalmadı.
Temizinden aldık iki kilimizi. on beşe sekiz devam. Uç.
Ya yüz dört. Helal.
Benim altım lan o.
Bir tane daha var sanırım site.
Ah be, City City City. Öldü ki. Çılgın herif ya, Odin oynuyor. Evet kardeşim çık. Çık sana bir tek atayım böyle bir tane vereyim, ikinciyi atmayacağım.
Dolduruyorum.
Yani ne diyeyim ki ben sana Reyna? Yani kardeşim sana ne denebilir ki? Hadi ama be gülüm be yani. Ne yapacağız ki biz sizinle?
Ultim var.
Var ultim var.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Hadi bak.
Hemen de. Eline sağlık be.
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet Spike'ı da bir kuralım. Hop.
Eline sağlık be.
Zınk.
Eyvallah.
Zınk. Yani orada kaç kişi var yani? Bana mı, beni mi buldun? Cehennem geliyor reis. Jett ne yapıyorsun be gülüm be?
Spike A'da düştü.
Reis. Hadi be gülüm. Yapabilirsin. Hareket edebilirsin reis.
Dostlarımı yok
Evet sen bunu yapabilirsin. Hareket edebilirsin.
Kalan son oyuncu.
Hmm.
Çok iyi abi, ben burayı reportlayacağım. A F K.
Gelsenize be.
Evet. B'ye gidin yani siz artık olmuyor be. Yani on ikinci rounda geçeceğiz. Adam eko yapıyor. O adam Diamond iki arkadaşlar yani. Siz de Diamond iki olabilirsiniz. on ikinci rounda geçeceğiz. Adam eko yapıyor. Yok. Oyun sonuna geçeceğiz. Pardon, on ikinci round da değil. on ikinci roundu geçmişiz bile. Evet, M V P'yim. Sage, evet. Diamond Elo.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my.